Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ben Vega. Bugün sizlere yeni kahraman Edith'i oynayacağız abi. Hatasız oynamaya çalışacağım. Çünkü çok dikkatli oynamalıyız.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi XP koridoruna gidiyoruz abi. Çok rahat.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdi karşıma Gatotkaca gelebilir.
Hepsini ez ve geç.
Ama benim için fark etmez. İkimiz de solo lane'de kapışabiliriz yani.
Minyonlar doldu.
Çok fazla şey tercih ettiler. Onlar Angela, Estes ve Gatotkaca şeyi yaptılar. Onlar da hasar verecek bence Granger'la Ling. Tabi bunlara dikkat etmem lazım. Ama bunun bir güzelliği abi, hem tank kasıyorsunuz hem de yani 5K hasar atıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle bir havaya hoplatıyorsun, zıplatıyorsun, bir de vuruyorsun. Aha, verdiğim şeye bak. Hasara bak. Gördünüz yani. Güzel. Şöyle bir daha hoplatalım, zıplatalım. Şimdi 2 olduk. Şimdi Q skill'ini gördünüz. İlk skill'i gördünüz yani. Havaya hoplatıyor, zıplatıyor, bir şeyler yapıyor. Altta da bir pasif doluyor.
İlk kan.
Şimdi
Saldır.
geriye attık. Bu da Q'suydu.
Düşman katledildi.
Yakaladık, vurduk. Bir daha vurduk. Neyse, bariyerini aldık. Tamam, güzel. Onu aldık. Spell'i aldık. Altta o şey doluyor, bakın pasifi doluyor.
Düşman katledildi.
Valla yeni aldığım hero'yu ilk defa oynuyorum. Şöyle bir pratik modda böyle bir skill'lerine baktım, o kadar. Gördünüz, W'ye attım. Yakaladım, geriye attırdım, vurdum. Bir daha vurdum. Ah ulan be. Neyse. Bir flash attım. Şimdi şeyim dolacak.
Human emotions are beautiful
Dur bir bakalım bir. Gelirse onu keserim abi. Gelirse onu keserim. W ile adamın üstüne saldırıyorsunuz. Onu alıyor, geriye doğru attırıyor. Aynı Zilong gibi. Zilong'un Q'su gibi. Vurduk. Gördüğünüz gibi hepsini, herkesi havaya kaldırdı. Top, hani böyle TF'lerde de çok işe yarar ha bu kahraman. Böyle vuracak, herkesi havaya kaldırıyor yani. O bozuyor yani, düşünün. Şuradan bakayım Ling. Ha, Ling burada abi bak. Link'i gördük abi. Şimdi Angela'ya saldırırız. Oradan hani çıkamayız. Şöyle bir tur daha geriye çekileyim abi. Benim şey gelecek. Cam basma şeyim gelecek. Bir kendimize tekrardan bir cam basarız. Angela'nın gelmesini bekliyorum. Atlayayım üstüne. Çünkü çok geride oynuyor. Akıllı oynuyor. Akıllı yani. Geride oynaması mantıklı yani. Ben de olsam ben de geride oynarım. Angela niye buraya geldi? Ben onu anlamış değilim.
Altta 3 kişi bir savaş veriyorlar. Şöyle canımı bir yenileyim. Bir dakika. Yakalayacağım onu. Attım geriye. Hoplattım, zıplattım, vurdum. Canı azaldı. Ah be. Ah be. Ulan bariyer ne bariyermiş bu be. Tekrar geri döndü. Bak ultim açıldı ama. Şunu atayım. Ultim açıldı. Düz vuruşlarla çok güzel vuracaktım. Tekrar bariyeri geri geldi. Base attım. Ya atmasam da olurdu ya. Atmasam da olurdu. Ama işte şeyden farmdan bir tık geri kaldık. Ama o kadar da şey değil ya. Kaçtı yani Angela. Kaçtı. Bir şeye katılacağım ya. TF'lere katılacağım. Abi buna ilk önce bir gök gürültüsü kemeri çıkacağız. Tamam mı? Önemli yani. Hem slow veriyor karşıya, yavaşlatıyor. Hem hasar yemenizi engelliyor. Daha sonra alırsak bir ayaz alırız. Can çalmalarını falan engellemek için.
Away from this land, evildoers!
Şöyle bir deneyeyim bakayım, yakalayıp bak. Çok geride oynuyor ya. Yakalayamıyorsun ki. Hop yakalayayım. Neyse şöyle bir vurduk, zıplattık. Tamam, bu da olur. Bu da olur. Tamam. Şimdi bir dakika. O kaplumbağanın orada ne oluyor? Bir dakika, ben bir kaplumbağanın oraya bir gideyim abi. Tamam, o TF'ye bir destek çıkacağız. Tamam, anlaşıldı yani. Bir selamun aleyküm diyeyim. Tamam. Oha, ben almışım onu. Bende kalmış. Güzel. Tamam. Bakın ulti formuna bastım. Ama tekrardan tank formuna geri döndüm. Dur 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 dur. Vurdum W, kaldırdım. Tamam. Güzel. Q W dönüyor. Q'yu harcadık işte az önce. Attırdım geriye. Onu da keseceğiz. Tamam, güzel. Önce Q'yu vurdum. Yerde böyle deprem etkisi yaratıyor. Sonra arkasından da şey kaçıyordu Angela. W ile onu gidip yakaladım. Geriye doğru attırdım. Güzel oldu benim için. Oradan hem bir kill aldım hem de 3 asistim olmuş oldu. Oyunun kaderini bir anda değiştirdik yani. Şimdi şeyi gördüm. Orada pusu atıyor. Şu minyonları önde karşılayacağım. YSS'yi ben gördüm. Bir dakika. Biraz daha böyle buraya çekiyorum. Koşturdum, attıracağım geriye, attırdım, kestim. Güzel. Aslında YSS'ye de bırakabilirmişim de ben de kaldı. Tamam, güzel. 2-0-3 gidiyorum. Kemer de bitti abi. Tamam yani şu an var ya efsaneyim yani. 2-0-3 hatasız oynuyoruz. Gerektiği yerde giriyoruz abi TF'ye. Gerektiği yerde çıkıyoruz.
Yakalarsam Granger'ı da keserim. Keserim de ah be yakalayamadım. Hop bundan da kaçtı. Neyse. Arkasından Estes geliyor. Oğlum ne yapıyorsunuz? Deli manyaklar. Şöyle bir kaçayım. Şuraya bir gireyim. Şuradan bir dakika. O Granger'ı gördüm. Tek kalmış diyecektim. Estes geri dönüyor. E sen gel o zaman Estes. Şöyle sana bir vurayım. Tamam kaçıyorum kaçıyorum. Çıktım abi. Bak ulti bak düz vuruş atıyorum, vuruyorum. Tekrar tank olarak geri döndüm. Bir daha vurdum, zıplattım. Bir daha vurdum. Oho can bastınız. Bu ne abi? Az önce kesiyordum sizi. Bekle bir daha vuracağım. Zıplattım onları. W ile kaçtım. Helal sana be. İşte bu ya. Ultisini de kullanmıştı Estes. Hadi size güle güle. Evlere paket servis yapılır abi. Motorlu kuryeniz var. Burada hemen robot kuryenize biniyorsunuz. Robotla evinize kadar paket servis yapıp getiriyoruz abi. <laughs> Verdik onlara. Eve kadar getirdik üçünü de. Paket servis yaptık. Hazır servis. Hemen evlere servis sunduk. Şimdi oradan asistlerimiz gelmiş mi? Gelmiş. Oh mis. 3 tane de asistimiz gelmiş. Gel senle bir birebir bir vs atalım. Selamun aleyküm. Gelsene buraya. Artist. Tank itemi çıkıyorum. Lanetli miğfer çıkıyorum abi. Arkasından. Bu da güzel bir hasar verir. Hem tank hem de hasar vereceğim. Şöyle bir vurayım. Yani Estes'tir, Angela'dır, şeydir. Gatotkaca'dır. Bana büyü hasarı veremesinler yani. Onların aralarında böyle sağlam durayım. Gök gürültüsü kemerim var. Arkasından bir de şey alırım. Bir dakika geliyor. Atlayacağım üstüne. Bir gel bakayım. Selamun aleyküm. Bir gel gel gel. Oğlum çıktım. Bak çıktım. Abi ne biçim vurdum gördünüz mü bak. Ultiyi kullanıyorum böyle düz vuruş var ya. Abi 5K vuruyorum ya 5K. Sadece ben 5K vuruyorum ya. Düşünsenize. Oyun erken bitecek <laughs> galiba abi. Çok ezdik adamları ya. 3-0-7 gidiyorum abi. Çok güzel. Bizim şeyde bak şu combo çok güzel. Valentina, Edith çok güzel bir şey yani.
Let's finish this.
<laughs> Bitirmeyin diyorum. Yani arkadaşlar daha dakika 8 bitmesin yani. Zınk vurdum.
Water creatures smell.
My father likes them.
Ya. Tamam tamam neyse. Tamam, ultimin içine geri döneyim.
Enemies coming.
Kanka. Tamam tamam geri çekiliyorum. Bitirmeyeceğim de. Ha, oyunun uzamasını istiyorum da. Öne geçtik. Bayağı öne geçtik. Oğlum geri çekilsenize. Adamlar çıkmıyor ya.
2'de 2.
Ya. Vallahi var ya.
Human emotions
Mahvettik adamları ya.
and powerful too.
Neyse bitireceğiz galiba. Bitirmeyelim diyorum. En azından hani içerik çıksın uzasın diyorum da. Ya bunu kesin yasaklamalısınız, öyle söyleyeyim yani. Ban listesine girecek abi, öyle söyleyeyim. Kaçtı yani, ne yapsın Link, ne yapsın yani.
It still feels funny to have
Tam attığı, ha, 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 geliyor geliyor geliyor, üstüne uçarım. Ona yanlış yere uçtuk. Neyse hoplatayım zıplatayım bari.
2'de 2.
Çıkayım, oyun bitti zaten. Oyun bitti, düz düz vuralım. Bak gördünüz, robotun içinden çıkıyor abi. Çatır çutur çatır çutur şöyle elektriksi bir şey atıyor.
Water creatures but father likes
Tamam mı? Oyun bitti ya. Oyun bitti. Erken bitti ya. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey var. Gerçekten şey, kanser bir hero. Ben size onu söyleyeyim yani. Sıralı maçlarda hemen bunu abi yasaklayın. Hemen ban yesin yani. Yapacak bir şey yok. Bak 3-0-9 gitmişim yani. Hatasız oynamışım. Ne şeyi Gatot'u ne şeyi Angela'sı ne de Estes'i onları kurtaramazdı zaten. Granger biliyorsunuz şey, kırılgan bir hero. Yani ne yapsın yani? Yani adamlar yapacak bir şeyleri yoktu ya. Yani çok baskın oynadık. Zaten bizim piklerden zaten gördüğünüz zaten bizim pikler direkt zaten şey kazanacak piklerdi zaten. Buraya kadar izlediyseniz zahmet olmazsa abone olup like ederseniz, yorum yapıp paylaşırsanız, destek verirseniz bu şekilde çok sevinirim. Çok sağ olun diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.